Gelmiş geçmiş en büyük ünlü kavgaları. Banu Alkan ve Oya Aydoğan yıllar önce katıldıkları bir güzellik yarışmasında birincilik tacını paylaşamayarak uzun süre küs kaldılar. Murat Taşdemir'in Banu Alkan'ı canlı yayında tokatlaması üzerine ne kadar üzüldüğünü söyleyen Oya Aydoğan bir araya geldikleri bir programda Banu Alkan ile öpüşüp barıştı. İki kadın dayanıştılar. Gülben ve Seren. Bu kavga boyunca hakaret davaları mı açılmadı? Edilen kavganın üzerine özel röportajlar mı verilmedi? Neler yaşandı neler? Her pazar günü magazin programlarında mutlaka Gülben Seren kavgasına yeni gelişmeler izlenirdi. Hatta Seren Serengil'in köpeği Tini Gülben kelimesini duyduğunda sinirlenip hırlıyordu. Serengil'in köpeği dahil kameralar karşısında Gülben Ergen'e öfkelendi. O şekil bir kavgaydı anlayacağınız. Demet Akalın ve Hande Yener eskiden de arkadaştı. Sonra ise birbirlerine girdiler. Demet Akalın, Mehmet Ali Erbil'in kızıyla sevgili olan Alişan ilişkisini kalbi kırık bir şekilde sonlandırdı. Demet Akalın da bunun üzerine Alişan'a şerefli bir babanın şerefli bir kızını arıyoruz dedi. Mehmet Ali Erbil bu lafın altında kalmadı. Hakaret davası açtı. Demet Akalın Alişan için büyük miktarda bir tazminat ödemek zorunda kaldı. Alişan ve Çağla Şikel. Alişan bu küslüklerde sürekli meriç pozisyonuna düşüyor. Kankisi Çağla Şikel ile program yapacakken son anda bir değişiklik ile Çağla Şikel ve Emre Altuğ'un program yapmasına karar verilince Alişan Çağla'ya küstü. Hala da küsler. Kayahan, sen beni kuaförlerde terziyle nasıl bir tutarsın diyerek Nilüfer'i tek kalemde harcadı. Sebebi ise Nilüfer'in terzim kuaförüm bile indirim yapıyor, sen de şarkılarını bana verirken indirim yap diye rica etmesi. Nilüfer Kayahan şarkıları sayesinde ünlü olmuştu bile diyebiliriz. Kayahan Nilüfer'in şarkılarını söylemesini yasaklayınca Nilüfer ciddi anlamda sıkıntıya girdi. Fakat ikili bir süre sonra barıştılar. Arda Turan da abi dediği Kenan İmirzalıoğlu'na eski sevgilisi Sinem Kobal ile çıktığı için küstü. Hatta arkasından çok ağır sözler bile sarf etmişti. Peki sizlere soracak olursak en çok hangi ünlüye şaşırdınız? Yorumlarınızı bekliyoruz.